Nasılsınız diyelim ilk öncelikle.
Şükür, hamdolsun.
İyiyiz. Nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz.
Görüşmeyeli.
Atiye Hanım, hemen şöyle başlamak istiyorum. Ben Erol Bey'den başlamak istiyorum. Tarzı gene bir harika. Neler söyleyeceksiniz tarzı için ilk öncelikle?
Aa, öyle mi? Atiye beğenmiyor.
Ben mi?
Aha, beğenmiyor mu?
Yok.
Neden beğenmiyor?
Çünkü hem rockstar hem cowboy karışımı. Bence bir tanesine karar vermek gerekirdi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Neden beğenmiyor efendim? Genelde evde de kıyafetlerinize karışır mı Atiye Hanım?
Yok, genelde çok beğeniyor. Bugün beğenmedi.
Hı hı. Bugün beğenmedi.
Tek bugün. Aynen. Aynen.
Normalde çok beğenir.
Ama siz de eşinizin sözünü neden dinlemezsiniz? Öyle soralım o zaman.
Bazen de dinlememek gerekiyor.
Hı hı. Efendim çocuklar bugün evde.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Aslında yeni de doğum yaptınız ama çok da güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Evet.
Her şey çok güzel.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Hı hı.
Mutluyuz.
Benim bu konu hakkında bir yorumum var. Yani daha çok bir izlenim.
Hı hı.
Mesela aranızda çocuğu olan var mı?
Benim var.
Kaç tane?
Bir tane kızım var.
Hatırladım.
Evet.
Evet.
<laughs> Harika.
Nasıl, iyi mi? İyi maşallah. Şimdi senin kızın var.
Evet.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Biz de aynısıyız işte.
Ama annesi yanında şu anda benimkinin. <laughs>
Bizimkinin de anneannesi yanında.
Doğru. Benimkinin de babaannesi yukarıda hemen. Biz de bir şey olduğu zaman hemen babaanneye teslim ediyoruz.
Aynen. Evet.
Hayat böyledir aslında.
Yani hiçbir fark yok yani.
Kesinlikle yeni projelerde geliyor efendim, bildiğimiz kadarıyla da yeni hazırlıklar, yeni çalışmalar da var.
O kadar yoğunuz ki anlatamam.
Hı hı.
Yani gündüzleri, evet gündüzleri Anlayan'ın röportajları var.
Önce anlayan adam başlamak lazım.
Promosyon dönemi devam ediyor.
Hı hı.
Akşamları eve geçiyorum. Müzikal çalışmalarımız devam ediyor orada.
Hı hı.
Beste çalışmaları, yeni şarkılar geliyor. Aynı zamanda Sezen'imizin bize o hediye ettiği şarkı.
Evet.
Onun üzerinde çalışıyoruz. Şu anda
Hı hı.
Bunların ikisi hakkında konuşmak gerekiyor ama.
bayağı bir yol kat ettik. Aranje konusunda içerik olarak
Evet, içerik olarak konuşmak lazım.
Hı hı.
Yani anlayana zannet viral mi deniliyor? Ne deniliyor?
Viral.
viral oldu.
Viral oldu.
Hı hı.
Yani binlerce video çekildi. Bu beni çok sevindirdi tabii ki.
Hı hı.
Atiye namına. Sezen'in parçasının da benim için çok farklı bir tarafı var. Hani Sezen'in bilirsiniz ya eski şarkıları hani böyle vurur yani.
Evet. Hı hı.
Hatta böyle aşk acısı çekiyorsanız dinlememek lazım filan. Hani öyle bir, evet, evet öyle bir beste.
Evet. Yoksa direkt ağlanır yani.
Fakat sözler günümüzdeki müziği,
Hı hı.
dünyadaki sosyal kaosu, aynı zamanda Türkiye'deki kültürel çürüme mi diyelim biz buna, ben artık ne diyelim tam da bilemiyorum tanımını.
Hı hı.
Bunlardan bahseden eleştirel bir söz.
Hı hı.
Bunların hepsini topladığında çok ilginç bir şarkı. O yüzden ben bu şarkının aranjesine çok önem veriyorum ve çok Sıkı çalışıyoruz yani bu iş.
Müzikal anlamda da bir çürüme var mı aslında baktığımız zaman? Son dönemdeki şarkılara baktığımız zaman bunu nasıl yorumlayacaksınız? 20 milyon dinlenen şarkılar var ki özellikle bir tanesi Hav Hav.
Evet. Evet. Müthiş yorumlarım ben bunu.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Atiye Hanım.
Yorumlayayım mı?
Seviniriz. <chuckles>
Yorumlayayım. Şimdi bu arkadaşlar müzik yapıyorlar. Her birisi farklı farklı. Hani ben onlara vokal diyeyim. Benim onlarla hiçbir kızgınlığım, hiçbir onlardan rahatsızlığım yok.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey, müzik öyle bir şey ki fıtrat belirtir.
Hı hı.
Yani siz nasıl müzik dinliyorsanız o sizin fıtratınızdan, ruh halinizden, düşünce biçiminizden haber verir.
Hı hı.
Dolayısıyla o şarkıları dinleyen insanlar da öyle insanlar olmuş oluyor. Bunu sosyal manada değerlendirdiğimizde de bunun adı ne oluyor?
Sosyal çürüme.
Sosyal çürüme oluyor.
Hı hı.
İşte.
Çok güzel özetlediniz aslında baktığımız zaman.
Ama baştan dedim çok iyi anlatacağım diye.
Evet.
Lady Gaga Abrakadabra.
Evet.
Evet.
<chuckles>
Şunu konuşalım.
Son günlerde en çok konuşulan konulardan biri.
Ha. Buna sen başla.
Yani biz de çok şaşırdık açıkçası. Bizim böyle bir şeyden haberimiz yoktu. Bu yoğunluk içerisinde yani hem işte yeni şarkılar, yeni çalışmalar vesaire. Hayranlarım, dinleyenlerim, sevenlerim uyarmaya başladı işte. Abrakadabra çalındı, abrakadabra çalındı.
Yok, yumuşatmayalım. Daha şey, evet.
Lady Gaga Atiye'nin abrakadabrasını çaldı.
Çaldı dediler yani.
Hı hı.
Yani bence öyle bir şey yok.
Çaldı mı, esinlendi mi?
Biz yani bir esinlenme söz konusu.
Esinlendi.
Hı hı.
Fakat hani biz bu olayın hani uzmanları değiliz. Bu çok teknik bir durum müzikal açıdan.
Evet.
Biz Amerika'daki ekibimize devrettik bu konuyu.
Evet.
Onlara bahsettik ve onlar da aynı kanıya vardılar.
Aynı.
Yani onlar da evet burada bir esinlenme durumu var ama hani ne derecede bunun analiz edilmesi gerekiyor diye konuşuldu en son.
Evet. Evet. Evet.
Lady Gaga'nın da ekibiyle ekliyorum.
Bir şey ekleyebilir miyim? Aklınıza yakınlaştırmak için söylüyorum sadece bunu. Mesela şarkı %10, %15 esinlenmeyse eğer, o zaman hiçbir hak talep edemiyorsunuz. Ama şarkı %30, %35 bir esinlenmeye gidiyorsa ve nakarata gidişat Birbirine çok yakınsa o zaman bazı şeyler devreye giriyor.
O zaman size göre yüzde kaç diyelim bu esinlenme?
Ben bunun cevabını veremem çünkü ben bir müzik adamıyım,
Evet.
Hı hı.
ben bir prodüser'ım. Benim işim müzik.
Hı hı.
İşin bu taraflarıyla Amerika'daki ekibimiz ilgileniyor ve onlar da şu an zaten Lady Gaga'nın ekibiyle görüşmelere başladılar.
Hı hı.
Peki esinlenme dersek dava şart mıydı?
Peki
Biz şu anda dava açmadık
Şimdi dava zaten şu
dava değil.
ki.
an dava yok ki.
Dava sürecinde diyebilirim. Kusura bakmayın.
Ay, öyle haberler
Yanlış biliyor.
Hı.
çıktı. Yani şöyle bir süreç oldu.
Bu yanlış.
Sevenler bir sürü mesaj, arama, işte mailler geldi bize. Biz de o şekilde öğrendik, şaşırdık. Sonra bir baktık, bir de bir sürü haber çıkmış. Biz dava açmadık.
Geri dönüş oldu mu peki Lady Gaga ekibinden Atiye Hanım?
Şu anda görüşülüyor.
Zaten bu süreç böyle işlemez. Yani şimdi bir şarkı bir şarkıya esinlenmiş ya da bir şey olmuş. Hadi ben sana şimdi hemen dava açtım. Yani yanlış anlamayın da karşıdaki de Lady Gaga yani.
Hı hı.
Onun karşısındaki de Atiye ama.
Evet. Tamam, eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ama şöyle işler bu durum. Yani önce bunlar incelenir. İncelendikten sonra uzman ekipler bunun kararını verir.
Hı hı.
O kararı verdikten sonra karşı taraf itiraz ederse o zaman dava noktasına geçilebilir. Bu konu daha 2 günlük.
Evet.
Ne olduğunu hiç hiç bilinmiyor.
Bir de yani o kadar da büyütülecek bir konu değil yani bu tarz şeyler hep olan şeyler müzik dünyasında.
Hı hı.
Ve dünyanın her yerinde birçok ülkede böyle şeyler oluyor.
Bütün starlarda bunlar yaşanıyor. Yani açık söylemek gerekirse çok da yanlış konuşmak istemiyorum da ben bu konuyla çok ilgilenmiyorum ya.
<laughs> Noktayı da koydunuz aslında.
Yapıcı.
Çok teşekkür ederiz efendim o zaman.
Evet, evet, evet.
<laughs> Çok sağ olun. Bir detay alalım efendim.
İçin çok kıymetli. Dolayısıyla çok güzel bir gece dostlarımızın 6. yılını kutluyor. Kafa Radyo hepsi de dostlarımız. Ben zaten çok uzun yıllardır radyoluk çıkartan bir sanatçı olduğum için çok kıymet veriyorum radyolara. Dijital çağ ne kadar hızlı gitse de arabalarda her zaman ya da evlerimizde de sabah kalktığımızda radyo alışkanlıklarımız var. Çocukluğumuzdan gelme. Bugün de aynı zamanda Dünya Radyolar Günü. Öyle güzel bir event olacak diye.
Siz neler yapıyorsunuz?
İyi, çok güzel. Yeni 5 tane eser hazırladık. Benim eserlerim. Bir tane Murat Güneş var. Bir tane featuring projemiz var. Yalçın Aşan'la, DJ Yalçın Aşan'la. O post prodüksiyondan çıkacak. İşte devamında böyle projeler var. Güzel projeler. Biraz durduk. Bazı üzücü şeyler yaşadığımız için durduk.
Evet.
İnşallah her şey iyi olsun. Huzurumuz yerinde olsun, memleketimiz iyi olsun, sağlığımız iyi olsun. Biz de güzel projelere devam edeceğiz.
Son olarak 14 Şubat yaklaşıyor.
14 Şubat şu anda benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
<laughs> Ne zaman ifade edecek?
<laughs> Valla bilmiyorum, bayağıdır etmiyor. İnşallah bir gün eder ama hiç öyle bir kaygım yok, hiç öyle bir endişem yok. İş olsun, sağlığımız yerinde olsun, o çok önemli. Huzurumuz yerinde olsun, hep beraber mutlu olalım.
Sahnede miyiz 14 Şubat'ta?
Yok değilim, bu sene değilim. Benim gitmem gereken bir yer var.
Bulunmam gereken İzmir'de ailemin yanında olacağım bu hafta sonu. Değilim ama bazen olduğumuzda oluyor aşk şarkıları. Bu sene değil. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Yeni
Hayırlı kandiller.
Kandil mübarek olsun. Valla Kafa Radyolar çok önemli.
Hı hı.
Kafa Radyo bizim için hep ayrı bir yeri var.
Hı hı.
Hep müziği ilk günden beri destekliyorlar. Genç müzisyenleri destekliyorlar.
Hı hı.
O yüzden çok kıymetli bizim için. Çok güzel şeyler kattılar kesinlikle camiaya genel olarak her anlamda.
Hı hı.
Hem Kafa Dergisi olarak hem Kafa Radyo olarak.
Hı hı.
O yüzden bugün onların 6. yaşında hep birlikte yanlarında olmaya geldik.
Efendim bugün de çok güzelsiniz. Her zamanki gibi diyelim.
Teşekkür ederim.
Saçlar da çok yakışmış.
Çok teşekkür
Saçlara yorumları hemen sormak istiyorum. Özellikle Asil Bey'in yorumunu merak ediyorum. Neler söyledi bu yeni saç stiliniz için?
ederim. O çok beğeniyor bu saçları.
Hı hı.
Aşırı beğeniyor. Hep böyle dolaşmamı istiyor.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Ama Mutlu benim saç stilistim.
Hı hı.
Çok güzel bir yola girdik onunla.
Hı hı.
Böyle bu şekilde devam edeceğiz. Ben de memnunum bu saçlardan.
Hı hı. Hem saç ama kıyafet tarzı olarak da tarz olarak da aslında Derya Uluğ'da bir dönüşüm var diyebilir miyiz? Yeni bir Derya Uluğ geliyor diyebilir miyiz aslında?
Yani diyebiliriz tabii ki.
Hı hı.
Bunun için çünkü dediğin gibi hani ayrı bir hep son dönemlerde daha fazla dikkat ediyorum.
Hı hı. Daha doğrusu kendini yenileyen bir Derya Uluğ diyelim.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Her dönem daha yenisi, daha güzeli, daha farklı imajlarla beni görecekler.
Hı hı. Hı hı. Özellikle de Instagram'daki fotoğrafı sormak istiyorum ki çok yorum almıştı. Pudra rengi bir elbisenizdeki fotoğraf.
Sen onu geçen gün de sordun Sercan.
<chuckles>
Sen beğendin onu.
Harika bir fotoğraf, harika bir elbiseydi çünkü.
Evet, Sercan bayağı beğenmiş. Belli etti.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yani beğendiler. Ben de mutlu oldum beğenmelerine. Zaten insanların hani tabii ki de ben kendim beğendiğim için, kendimi iyi hissettiğim için giyiniyorum.
Hı hı.
Ama onların da beğenmesi beni ekstra mutlu ediyor.
Hı hı.
Efendim yarın 14 Şubat çiçekçileri ve kuyumcuları sevindirme günü. Var mı bir hazırlık sizde de?
Evet, çok güzel bir yorum oldu. Ya öyle birazcık gerçekten bu şeye dönüştü, ticari bir güne dönüştü. Yani benim için çok önemli bir gün değil açıkçası. Ben bugün de özel bir kutlama hiçbir zaman yapmıyorum. Yapmıyoruz Asil'le. Çünkü bize her gün 14 Şubat açıkçası.
Geçirdiğiniz en güzel 14 Şubat hatırlıyor musunuz? Hangisiydi?
Valla benim için 14 Şubatların en güzeli yeğenim Batuhan'ın doğum günü aynı zamanda.
Oo.
İlk yeğenim. Onun doğum günü olduğu için bizim için ayrı o günün anlamı. Onu ifade ediyor açıkçası.
Efendim bu sevinci, daha doğrusu annelik sevincini siz ne zaman yaşamayı düşünüyorsunuz ya da var mı aklınızda böyle bir şey?
En kısmet olduğu zaman, en hayırlısı ne zamansa o zaman.
Çok
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederiz Derya Hanım. Çok
Çok sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.
sağ olun. İyi akşamlar.
Sağ
Üretmek.
Yorulduğunuz anlar oluyor mu?
Yok çünkü işim olmadığı zaman hep evdeyim. Evimde olmayı çok seviyorum. Yuva benim için çok kıymetli ve önemli. Dolayısıyla kendimle zaman ayırmayı da bilen biriyim. Sevdiklerim zaten çok sınırlı sayıda ve onlara zaman ayırmayı da ihmal etmiyorum. Dolayısıyla çok yorulmuyorum aslında.
Prens'e dönmek istiyorum. İnanılmaz bir sükse yarattı. Neydi tuzu biberi? Halka neden bu kadar geçti?
Çünkü güldürüyor bence. Gülüyoruz. En özlediğim şeylerden biri. Prens çok güzel bir espri zekası olan, çok güzel oyuncuların bir araya geldiği, hepimizin koşarak gittiği çok eğlenceli bir set. Bence Prens'in sihri bu.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Merhabalar.
Bizler çok iyiyiz. Sizler aslında baktığımız zaman en yoğun dönemlerindesiniz efendim.
Öyle.
Ödüller, şarkı, yeni şarkı hazırlığı ve dizilere artık şarkılar gidiyor.
Evet. Aa, evet doğru.
Neler söyleyeceğiz İnci Taneleri?
Evet, İnci Taneleri aslında Bolu yangınının olduğu hafta yayınlanacaktı.
Evet.
Bir hafta ertelendi.
Hı hı.
Biz onu yaklaşık 1,5 ay önce falan hazırlamıştık.
Hı hı.
Çok güzel, sahneye çok uymuş.
Hı hı.
Ben de izlediğimde çok etkilendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Yorumlar geldi mi? Yorumlar mutlaka gelmiştir ama en etkileyici yorum neydi?
Çok. Şu an hatırlayamıyorum. Bir düşünmem lazım onu.
Hı hı. <laughs>
Ama şu an halihazırda Shazam'da Türkiye'de aratılan 4, evet, aa sen takip ediyorsun.
4 numara.
Gerçi biz takipleşiyoruz.
Takip ediyorum. Evet. <laughs>
Aynen. Çok mutluyum. Çok beğenildi.
Hı hı.
Çok güzel yorumlar geliyor. Ama böyle spesifik bir yorum şu an hatırlayamıyorum. Bir düşüneyim sen diğer soruları sorarken.
Hı hı.
Aklıma gelirse söyleyeyim.
Hemen soracağım. Yeni şarkı hazırlığı da başladı bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Artık ne zaman çıkacak ve bu şarkının türü ne olacak?
Evet.
Birazcık slow mu yoksa hareketli mi yoksa alışılmışın dışında bir tarzda mı gelecek?
Biraz farklı, yine beklenmedik bir şey hazırladık.
Hı hı.
14 Mart'ta çıkacak eğer bir aksilik olmazsa.
Hı hı.
Her şeyimiz hazır, şarkı hazır, klip hazır.
Hı hı.
Onun dışında zaten akustik serimiz devam ediyor YouTube kanalımda.
Hı hı.
Oradaki şarkıları da dijitale taşıyacağız. Hatta bugün çıktı Hastayım Sana, sevgili Yıldız Tilbe'nin bestesi.
Evet. Hı hı.
Çok severek yorumladım. Bu şekilde üreterek devam ediyoruz. Konserlerimiz var. Bu hafta sonu İzmir'deyiz. Ondan sonra İstanbul'dayız. Merak edenler.
Konserlerden önce şunu da sormak istiyorum. Sürpriz teklifler gelmiş. Özellikle sürpriz teklifler dizi transfer.
Diziler mi? <laughs> Evet, öyle görüşmeler oluyor.
Evet. <laughs> Hı hı.
Tanıyan insanlar da söylüyorlar falan ama şu an netleşmiş bir şey yok.
Hı hı.
Ama netleşirse muhakkak söylerim size.
Ekran karşısında da göreceğiz mi artık? Özellikle dizilerde, sinemada olsun.
Aa, ben çok isterim.
Hı hı.
Bu arada oynamış olduğum bir film var.
Evet.
<laughs> Ama söylemeyeceğim ismini.
<laughs>
Bir diziye de konuk olmuştum konuk oyuncu olarak. Ama böyle sürekli olduğum bir dizi olmadı.
Hı hı.
Çok isterim olursa.
Yeni sezonda görebilir miyiz televizyonda?
Ay, kısmet inşallah, çok isterim.
Allah söyletti diyelim o zaman.
İnşallah.
<laughs> O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi eğlenceler dileriz.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Bir detay alalım.
Teşekkür ederim.
Kafa Radyo'nun gecesindeyiz. Neler söyleyeceğiz bugün için ilk öncelikle?
Evet. Güzel bir etkinlik. Tabii ki de her sene olduğu gibi bu sene de buradayız. Sevgili Levent Yüksel sahne çıkıyor. Levent abi çıkacak. İçerisi Şampiyonlar Ligi. Herkes burada. Biz de davet edildik. Davete icabet ettik.
Ekin Uzunlar dediğimiz zaman hep aklımıza hep son dakika hazırlanan adam olarak geliyor aklımıza ama neden böylesiniz?
Evet abi. Abi ne bileyim. Bak hediyeyi son dakika alıyorum. Ondan sonra son dakika hazırlanıyorum. Bak sana bir söyleyeyim mi? Daha 1,5-2 saat önce hazırlandım geldim.
Hı hı.
Abi bilmiyorum, her şey son dakika ya.
Son dakika yapamadığınız bir iş var mı? Son dakikaya bırakmadığınız bir işiniz var mı?
Var tabii ki de var. Konserlerim son dakikaya bırakmıyorum. Onun dışında ama son dakika dediğim şey kendimi ayarlamak artık.
Hı hı.
Hayat mücadelesinin zamanlaması, o timingi iyi tutturmaya başladık.
Hı hı.
Ondan dolayı her şey tam zamanında gidiyor. Mesela uçak kaçırmıyoruz, örnek veriyorum. Son dakika olsa bile.
Evet.
Orada beyin ona göre fonksiyonlanıyor.
Hı hı. Yoğun tempoda da devam ediyorsunuz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz? 14 Şubat'ta yaklaştı. Yaklaşmadı. Yarın aslında 14 Şubat.
Yarın 14 Şubat.
Ama Ekin Uzunlar deyince 14 Şubat onun için nasıl geçiyor diyelim.
14 Şubat yarın benim konserle geçecek. Konserdeyiz. Kız arkadaşım da yanında olacak. Beraberiz. Ben çalışmayı seven bir adamım. Yılbaşında da öyle hani derler ya, bu sefer yılbaşında çalışmayalım. Hayır. Gençken ve enerjimiz varken çalışmamız gerekiyor. Güzel bir yatırım.
14 Şubat'a özel bir kız arkadaşınıza hediye veya organizasyon yaptınız mı?
Aha. Hediye aldım tabii.
Hı hı.
Hediye aldım. Öyle amşam bir şey almadım. Ama onu mutlu edecek bir hediye aldım.
Hı hı.
Onu da 14 Şubat sahnemizde vereceğim.
Sahnede vereceksiniz.
Sahnede vereceğim, evet.
O zaman en özel organizasyonunuz da bu olacak galiba herhalde.
Ya yok be işte ama konserdeyken aşkım bir gelsene diyeceğim. Sevgililer günü kutlu olsun. Bunu al, tamam bitti.
Ucuza kapattık. Yemek memek yok.
Yok yemek var işte orada, konsere gidiyorum bedava orada yemek. <laughs> Ha?
Hediyeyi öğrenebilir miyiz Ekin Bey? Hediyeyi öğrenebilir miyiz?
Hediye kolye diyeyim sana. Daha iyi olur. Nacizane bir şey. Onun dışında zaten aşk olayı farklı bir şey. Biraz şunu söylemek istiyorum. İhtiyacın varsa zaten insanlar birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Yani bu çok önemli bir şey ama onun dışında israf derecesinde yani 150 tane gül, 200 tane güllere gerek yok. Güller de dalında güzeller.
Hı hı.
Zaten ihtiyacı olduğu bir durumda biz yan yanayız. Benim de ihtiyacım olsa yanımda, onun da ihtiyacı olsa yanındayım.
Ekin Uzunlar'ın hayatı iş ve ev arasında geçiyor.
Evet abi.
Evcimen bir kişiliksiniz aslında ama evliliğe bakış açınız nasıl olacak?
Evcimen. Aslında tam benlik olay.
Evet.
Ben evcimen bir adamım. Konserler dışında da zaten evdeyim, oyun oynuyorum.
Hı hı.
Onun dışında konserler. Zaten hep turnede ve yurt dışında olduğumuz için ve hep şehir dışında olduğumuz için zaten çoğu ortamı görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sıkıldık abi. Evde olmak daha iyi.
Artık 2025 evli olarak girebilecek mi?
Yok şu an değil. Şu an düşünmüyoruz.
Hı hı.
Ama bakalım ileriki 1,5 sene sonra, 2 sene sonra bakabiliriz duruma.
O zaman hayırlı olsun diyelim efendim. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Buse'cim
Benim için çok güzel bir akşam çünkü Kafa Radyo yolculuğumun başından beri bana çok destek olan bir radyo. Şimdi de yeni EP'm çıktı. Onunla ilgili çok heyecanlıyım. O yüzden burada olmak çok güzel. Dostlarımı görmek çok güzel.
Yeni şarkılarla ilgili nasıl tepkiler alıyorsun Cem?
Valla EP çıktığından beri inanılmaz güzel tepkiler alıyorum. Özellikle giderken 5 şarkılık bir EP çıkardım ama giderken çok iyi gidiyor.
Giderken gidiyor diyorsun.
Giderken gidecek gibi duruyor. Evet, bana da öyle geliyor.
<laughs> Sosyal medyadan ne tip mesajlar alıyorsun? Hiç alev atan oluyor mu?
Abi beni biliyorsun, TikTok'tan en çok yürüdüğüm yer TikTok. TikTok'tan bayağı alevler geliyor yani. <laughs> Aynen.
Vallahi. Sosyal medyadan bir ilişki düşünür müsün?
Düşünürüm, neden olmasın?
Neye dikkat edersin? En çok neye bakar? Bir kadında hangi özellikler olmalı ki Cem'in kalbini kazansın?
Dürüst olayım mı?
Olabilir.
Bir sarışın olması.
Oo.
<laughs> Gerçek olmam gerekirse ama tabii ki kalbi çok önemli. Ve hissettiğimin gerçek olması önemli. Yani ben şimdi derim ki böyle olsun şöyle olsun ama o geldiği zaman zaten anlıyorsun abi yani.
Hayatında biri var mı?
Şu anda yok, hayır. 14 Şubat'ta yalnızım.
<laughs> Onu diyecektim de.
Arkadaşlarımla kebapçıya gidiyorum.
<laughs> Vallahi.
Gel istersen.
Evet, kebapçıya da davet edildik 14 Şubat'ta.
<laughs> Beraber gideriz.
Peki bu 14 Şubat'ta neden yalnızsın? Öz eleştiri yaptın mı?
Abi kendime mi yapayım ya?
Seçiciliğinden mi?
Biraz da insanlara yapalım abi. Hep kendimizde buluyoruz yani.
Niye abi? Neyi başaramıyor bu kızlar?
Kızlar başaramıyor, öyle bir şey demeyelim. Şimdi beni linç ettirme de burada. <laughs> TikTok'ta var ya, beni mahvederler yani.
Sensin.
Ama neyi beceremiyorlar değil de neyi beceremiyoruz. Yani artık o kadar hızlı bir çağdayız ki abi. Yani her şeyi çok hızlı tüketiyoruz. O yüzden galiba böyle bir şey başlıyor, bitiyor. Ne zaman ne başladı artık biliyorsun. Çıkma teklifi diye bir şey de yok.
Evet, kalmadı onlar.
Neye başladı, neyi bitirdik. İnanılmaz bir zamandayız yani.
Çabuk tüketiyoruz galiba, değil mi?
Galiba öyle biraz.
Evet, sarışın dediniz, perdeyi siz açtınız.
Evet.
Türk kadını mı, Rus kadını mı?
Türk kadını ya. Her zaman Türk kadını.
Neden?
Türk kadını canımızdır.
Neyi varmış Rus kadının?
Neyi varmış Rus kadını onu sen <laughs> sana sormak lazım. Ben öyle bir şey söylemedim. Ama genel olarak ben Türk kadını çok ayrı bir yerdedir yani.
Cem, bu kadınlar ne ister ya?
Kadınlar ilgi ister abi.
Yapma öyle şeyler. Çok yumuşak gelme.
Öyle değil mi? İlgi istemezler mi?
Para?
Benim beraber olduğum kadınlar öyle değiller.
Peki biz lanet olası erkekler ne isteriz?
Biz ne isteriz abi? Biz de erkek olduğumuzu hissetmek isteriz. İyi hissettirilmek isteriz.
Nasıl hissederiz abi bunu?
Abi hiç yaşamadım mı?
Ne yapmaları lazım?
Mesela kimse sana böyle dünyadaki tek erkek gibi hissettirmedi mi hayatında?
Yemin ediyorum Cem'den hayat dersleri yalnız.
<laughs> Ben bayağı...
<laughs> Peki Cem, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldin. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ederim.
Neler söyleyeceksin? Emre Altuğ şarkısı.
Evet, biraz zor bir parçaydı. Emre abimize de saygımızı bozmadan modern bir şekilde yeniden yapmaya çalıştık parçayı. Umarım beğenir insanlar.
Modern bir şekilde dedin ama neler değişti bu şarkıda?
Neler değişti? Ya günümüzde biraz daha şarkılar hızlanıyor. Biz tam tersini yaptık. Biz BPM'ini düşürdük şarkının. Biraz daha duygusal yaptık ama davul ataklarımızla ki göreceksiniz zaten. Şarkı çok hızlandırıyor, seni zıplatıyor yani. Çok enerji veriyor sana. Böyle farklılıklar yaptık diyeyim. Bir de ben biraz daha kirli okudum. Daha rock yaptık şarkıyı.
Pop rock arası bir şey geliyor galiba.
Evet, aynen öyle söyleyebiliriz.
O zaman hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Çok sağ ol.
İyi akşamlar, sağ olun.
Kafa Radyo'nun bu gecesinde olmak tabii ki çok tatlı, çok şeker. Yarın da konser var malum Ülker Arena'da.
Bu 14 Şubat hazırlığı diyebilir miyiz buna kırmızı?
Yani bunu soracağınızdan emindim. <laughs> Değil.
Değil.
<laughs> Değil, denk geldi diyelim. Yarın da konser var malum dolayısıyla.
Çok büyük bir konser. Çok hazırlandınız biliyoruz efendim.
Evet, büyük konser. Evet, bayağı da böyle bir, evet biraz da değişiklikler yaptık falan.
Ondan biraz bahsedelim.
O yüzden aslında Biraz da şey, yani hakikaten bir görmek, bir sarılmak, bir ellerini sıkmak burada ve onlarla birlikte olmak için geldim. Fazla da kalamayacağım. Kaçacağım çünkü uyumam lazım biliyorsunuz. Ses uykuyla dinleniyor.
Efendim, sizin bütün hayranlarınız, sevgiliniz. Yarın kaç bin tane sevgiliniz olacak orada?
Vallahi hiç fena değiliz. Çok şükür diyelim.
Okan abi biraz geri gelsen.
Hamdolsun diyelim. Ben öyle şeyleri zikretmeyi sevmiyorum.
Adam beni kesiyor.
Çünkü ben eski ekolden geldiğim için efendim <laughs> kendini methetmeyi sevenlerden değilim. Ama çok şükür her şey yolunda, çok güzel. Çok mutluyum.
Sıla Hanım, sahnede sizi en çok ne heyecanlandırır?
Sahnede olmak, yeni şarkılar çalıyor olmak. Mesela yarın için çok heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım? Çünkü yeni bir repertuar, Alaşağı ettim repertuarı. Yeni bir sahnemiz var. Sahnemizi değiştirdik. Bütün her şey değişti yani. Dekor, ışık, şu bu falan filan. Çok hazırlandık, güzel prova yaptık. Biz çok çalışıyoruz işimize, çok emek harcıyoruz, çok gayretliyiz.
Oğlum ters açıda kaldım lan.
Dolayısıyla onu sergileyecek olmak mesela bu, beni çok heyecanlandırıyor.
Yeni repertuarda kaç tane İlker Kaleli şarkısı var efendim?
<laughs> Yeni repertuarda halihazırda sizin bildiğiniz iki tane şarkı var. Biri mesela, biri Kapkara, birlikte yazdığımız. Ama yenileri yolda.
Efendim aslında 14 Şubat'ın en talihli ismi de diyebiliriz. Sevdiğinizle birlikte aynı sahnede aynı yerde de olacaksınız aslında baktığımız zaman.
Vallahi İlker gelir mi yarın bilmiyorum. Biz öyle pek klişelere aldırmıyoruz.
Yalnız bırakır mı efendim sizi?
Yarın bence yalnız bırakmaz.
<laughs> Bilmiyorum vallahi. Gelecek misin yarın dedim. Çıkmadan evvel dur bakayım yarın olsun bakalım dedim.
O zaman kesin bir sürpriz hazırlığında diyebilir miyiz?
<laughs> Ya bizim aramızda böyle aslında bu tip takvime saplanan klişelerden pek yok açıkçası. Biz bize özel günleri ve hatta her günü çok önemsiyoruz. Dolayısıyla yarın için öyle özel bir şey planlamadık açıkçası. Öyle hediyeler falan da plan.
Biz de şunu duyduk efendim. İlker Bey size sürpriz yapmayı çok seviyor aslında bildiğimiz kadarıyla.
Sever, çok sever.
Yarın da işte bizim de aklımıza o geldi. Acaba size söylemeyip özel bir sürpriz hazırlayabilir mi? Sahnede size şoku yaşatabilir mi?
Yani herhalde beni o kadar şoka uğratmaz. <laughs> Sanmıyorum ama ona sormanız lazım, bilmiyorum.
2025 yazı da yine 2024 yazı gibi mi geçecek Sıla Hanım? Konserden konsere koşacak mısınız?
Koşacağım.
Nasıl? Program nasıl?
Ben koşturmadan duramıyorum. Rahat edemiyorum. Evde de ben yani kanepeye oturduğum saat aralığı çok azdır benim yani. Ben seviyorum ayakta olmayı, hareket etmeyi, koşturmayı, çalışmayı. Çok dop dolu bir haftadan geliyorum mesela. Acayip dün stüdyodaydım, bir gün önce provadaydım. Her gün sokaklarda bir yerlerden bir yerlere koşturuyorum aslında. Çok da memnunum.
Bu yıl diğerlerinden fazla olacakmış Avrupa ve Amerika konserleri, doğru mudur?
Avrupa konserlerimiz var. Evet, Nisan'da başlıyoruz Avrupa turnemize. Ancak sonbaharda devam edeceğiz. Yani ikiye böldük diyebilirim. Amerika evet konuşuyoruz ama 25'in neresine odaklanırız bilmiyorum. Henüz daha saptanmış bir tarih yok yani. O yüzden size net bir bilgi veremem.
Son bir soru efendim. Özdemir Erdoğan'ın Zeki Müren'le ilgili sözleri. Kendisini Türkiye'ye atılmış atom bombası olarak nitelendirdi Özdemir Erdoğan. Katılıyor musunuz? Duydunuz mu bunu?
Aa, duymadım, ilk defa sizden duyuyorum.
Yani özellikle LGBT akımının öncüsü olduğunu iddia etti efendim kendisi.
Şimdi bunlar süper hassas konular. Ben bir Zeki Müren hayranıyım. Evimde posterini çerçeveletecek kadar.
Evet.
Özdemir Erdoğan çok iyi bir müzisyen. Çok kıymetli biri. Onların arasında olanı bilemem. Ben çok büyük bir Zeki Müren hayranıyım. Başka hiçbir şey söyleyemem. Hele ki böyle işin içine bu LGBT'ler falan filan. Yani bunlar çok hassas ve benim de sinir olduğum konular. Ben aşkın bir ataması, aşkın bir cinsiyet ayrımına taşıdığını düşünmüyorum açıkçası.
Kalpsiz buluyor musunuz açıklamaları?
Duymadım, sizden diyorum ilk defa. İçeriğini bilmiyorum. Dolayısıyla içeriğini bilmediğim için yorum yapamıyorum şu anda.
Sıla Hanım saçlar da çok güzel. Biraz daha kesilmiş gibi geldi bize ama.
Topladım.
<laughs>
<laughs> Topladım.
Ama harika gözüküyorsunuz efendim.
Teşekkür ederim.
Çok
Çok teşekkür
Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Çok
Çok
Hoş geldiniz
mersi.
sağ olun.
tekrar. Sağ olun.
Teşekkür ederim.